Evet. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Assessment e, Examination adlı bir korku oyunu oynuyoruz. E, garip bir analog korku oyunu.
The examination will now begin.
Dinleyelim. Hikayesi derinmiş.
Hello, friend. Thanks for applying for this position at the Authenticity Assessment Department.
H H D.
All of us here at are very happy to have you.
Ee,
If you get the job, that is.
şu an gerilmeye başladım.
Today, we'll be testing your instincts to see if you're qualified to perform authenticity assessments on your own in a real-life scenario.
Ee, evet.
But before that, some quick questions are required to get some more insight about who we would be hiring.
Evet.
Please take a seat and await further instructions.
Tamam. Ya şey diyor, uzak durun diyor. Yakın cevaplardan diyor. How did you hear about this position? Bu şeyi bu yerden duydun diyor. Ya veya bu yerden gördün diyor. Ee, işte dü- işte kulaklığın kullanımında ee, gazetelerden mi diyor, dünya şey bir rüyadan mı? Arkadaşlar bence böyle ilginç gidelim, böyle rüya diyelim. Rüya. A dream. A dream. A dream. Ee, herhangi bir deneyim var mı diyor bu bölgede diyor. Hayır, yok. Senin kendi bir deneyimin var mı bu bölgede diyor. Hayır, yok. Tanrı'ya inanıyor musun? Evet, Allah'a inanıyorum arkadaşlar. Ölümden korkuyor musun? Tabii korkuyorum. Tabii ki. Aynı soru, evet. Ya, be- ya aynı soru değilmiş. Tanrı'dan korkuyor musunmuş bu sefer? Ee, evet. Evet. Onunla kaybetmekten korkuyor musun? Evet, korkuyorum. Bu ne? Be alive. Be alive. Abi demeyeyim ben. Yes diyeyim.
In a moment, we will provide you with several images of people and you must determine whether or not these people are authentic and to be trusted, or threats you should stay away from.
H H D. H.
Please be careful with your selections.
Evet.
Our decision on whether to hire you will depend heavily on your results.
N- A, bunda bunun farkı ne acaba? Sadece tersler. Ee, güven güvensem mi? Güvendim. Şöyle dedim. Güvendim. Ee, bu alanda bir sorun yok ya bence. Normal. Trust dedim. Ee, e, kim kon ya kim uzun diyor sanırım. Aa, hayır tabii güvenmeyeceğim. Bunda bir sorun var.
Gözleri ne simsiyah bunun? Güvenme. Güven. Bu güzel adam, bu iyi adama benziyor. Güven. Eee güven. Tabii ki güvenme oğlum, bu ne? İnsan mı bu? İnsan olduğundan şüpheliyim. Diazepam. Aa. Diyor ki e, acil beş tane beş tablet diazepam alman gerekiyor diyor. Ve altta da Keep Out Children's Watch gibi bir şey yazıyor. Korkunçlaşmaya başladı şu an oyun arkadaşlar. Çok korkunç oyun şu anda. Güven. Bunlar sapaya benziyor ama güven. İyi kıza benziyor. Güven. Sağ gözü yok, güvenme. Güven. İnsana benziyor, güven. İnsan bu. Francisco Estrada. Francisco Estrada. Kurban iki. Polis departmanı. Aciliyeti nedir? Merhaba. Ee, ben Dora Park'tayım. Bir gaz istasyonunda. Gel, e, aslında Dora Park'ın ya- yanında corner diyor. I think there is somebody. Diyorum ki, diyor ki burada yardım ihtiyacı olan sanırım biri var diyor. Bir çocuk dışarıda ve üzerinde kanlar var. O yaralandı mı? Hayır. Ya hayır, öyle olduğunu düşünmüyorum. İyi görünüyor. Sadece dışarıda ve kapı kilitli. O yüzden söyleyemiyorum. Benden yardım istiyor. Ee, bunu diyebiliyor musun bilmiyorum ama ona yardım etmemi istiyor. Tamam. Oraya hemen bir ambulans gönderiyorum. Ee, senin kapıyı senin kapıyı senin kapının kilidini açmanın bir yolu var mı? Ee, tabii ki açabilirim. E, çalışabilirim. Ee, anahtarlarım var. Diyor ki e, peki seni durduran nedir? Ee, evet. Ya bahsettiğim şey şu. Ona yardım etmek istiyorum gerçekten. Ee, ya bu durumda ona yardım etmek istiyorum. Ama üzerinde kan var. Ee, bu işte şey işte Hristiyanlarla ilgili bir şey. Fakat e, sana çok çılgınca gelecek ama anahtarlarını düşündüm. I saw it. Testleri kesin bir şey diyor. Yani anahtarlarını düşürdüm gördüğüm gibi bir şey dedi. Onun yüzü. Yüzü biliyor musun onun yüzünü? O o yüz, o bakış bana bir şey hatırlatıyor. Bilmiyorum. Korktuğum bir şey hatırlatıyor bana.
İşte fuck. Siz anlıyorsunuz onu. Ee, bilmiyorum adamım. Bu çocukta bir şey var. Gerçekten bir şey var. Yani diyor çocuğun e, diyor ki yani diyor ki çocuk çocuğun üzerinde kan var. Bu senin hislerini kapatıyor gibi bir şey diyor. Hayır. Dediğim şeyi anlamıyorsun. O onun üzeri kanamıyor. Diyor ki öyle düşünmüyorum. Bir şey doğru değil. Çocuk baktığında çocuk baktığında sanki ölü gibi. Ama değil. Gerçekten öyle değil. Şey hayalet gibi gözüküyor ya da bir şeytan. Anlatması çok zor. Belki belki şu an kafam allak bullak. Fucked up. İşte siz biliyorsunuz, ben söylemiyorum. YouTube kuralları gereği. Ya ya da ben diyor çok içtim diyor. Ama diyor bunu görmen lazım diyor. Korkunç bok gibi bir şey diyor. Officer? Ya office office gibi bir şey. Officer işte. Ee, he must be he, he must pale because blood loss. Diyor ki onu sorgulama nedeni çok fazla kan kaybetmiştir diyor. Yazık çocuk diyor da isim değişti arada. Yazık çocuk diyor. Çocukların düzgün, düzgün tutamıyor herhalde diyor. Diyor ki e, o da çok şey içmiştir diyor. O da çok işte ucuz biradan içmiştir diyor. Yukarıdaki resim niye değişiyor ve burada niye park gibi bir şey var? O hala orada mı? Nasıl gözüküyor? Aa, evet burada ama bilmiyorum. Yere bana karşı oturuyor. Yani ne yaptığını göremiyorum. Çok korkunç. Hmm, tamam. Ambulans ambulans yirmi dakika içinde yolda. Ee, ve çocuk iyi görünmüyor. Senin ona destek çıkman gerekiyor. Ha, tabii ki olmaz. Tabii ki olmaz. Hayır. Sen o küçük boku görmedin. O normal değil diyor. Buna karşı çıkmak bir suç, biliyor musun çocuğum? Öyle mi? Ne o? E, gerçekten öyle mi diyor? Evet öyle. Tamam, tamam. Tamam, şimdi onu kontrol etmeye gidiyorum o zaman. Teşekkürler. Hatta kalacağım. Tabii ki. Tamam diyor. Ave Maria Santissima. Ee, o ne demek? Ee, bu o çocuk mu arkadaşlar? Threat. Threat. Kesinlikle threat.
Threat. Şu an güven. Ee, korkuyorum. Kork.
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination.
H H D.
Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on March.
Ee, ee, oyun korkunçlaşıyor şu anda. Oyun bozuldu. Evet, gitti kendi kendine. Geldi. Ee, sesler geliyor şu anda.
And while you're out here, why not come over to Dorey Park? Admire the tall and beautiful trees all around, or watch as some of our little ones grow.
Dory Park mı? O hikayedeki çocuktaki Dory Park.
Bring the kids along. They'll have a fantastic time in our new play area. There is truly no better place to make beautiful memories.
Um,
Dorey Park, one of the county's most lovely locations.
um, çok korkunç. Çok korkunç. Çok acayip korkunç kanka. Acısını görebiliyorum. Acısını camdan görebiliyorum. Her gece görüyorum. Evet. Adımlarını duyabiliyorum. Adımlarını camdan duyabiliyorum. Her gece duyabiliyorum. Kurbanın gözyaşını görebiliyorum. Onun adımlarını, duy- onun adımları çok işte şey gibi geliyor işte bu. Kurbanın gözyaşı gibi geliyor. Neden? Neden bu park lanetli? Neden? Neden her gece bu rüyaları görüyorum? O o kabuslardan korkuyor mu? Acılarını görebiliyorum. Ham. Aynısı. Hayır. Onun saatte olduğunu görebiliyorum diyor. Aynısı. Biliyorsunuz. Uyuyamıyorum. ak- Akşamları uyuyamıyorum. Onun adamlarının, onun adamın adamlarını diyemiyorum. Yoksa sıradaki ben olacağım.
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination.
H, H, D, H, H, D.
Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on April the twenty-third at ten oh four A M If the letter arrives before that, stay inside, lock your doors and windows and wait for the real letter to arrive.
Buna hiç güvenemedim. Ee, e, yirmi üç Nisan içeride kal diyor.
Do not call the police. If the real letter does not arrive and you believe in a God, pray to them.
Polisi asla arama diyor.
If they are real, hope they will take pity on your soul.
Dua et.
If everything goes well, however, we'll see you very soon.
Dua et. Dua et diyor.
We'll be thrilled to have you join our ever-growing family.
Ee,
You have reached the end of your examination.
hiç mutlu olmadım.
Güzel oyundu. Jerry Becerril tarafından yapılmıştır. Ve oyun bitiyor arkadaşlar. Teşekkürler. Size bay bay diyorum. Bay bay.